Evet arkadaşlar, 2018 TYT sorusu. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanlardan hangileri yüksek dağlık bölgeler arasında yer almaz? Evet, coğrafyada harita çalışması çok önemli. Yani dünya fizik haritası üzerinde dünyadaki her dağın değil ama önemli dağ sıralarının adlarının bilinmesi gerekiyor. Yine ekvator çizgisini geçirelim soruda, alışkanlık edinelim. Bakın iki nolu yerde genç oluşumlu Ant Dağları var. Daha kuzeyden başlıyor böyle. Güney Amerika'nın batı kıyılarında. Bir nolu yerde Kayalık Dağlar ve Rocky Dağları var. 3 nolu yerde Avrupa'da Alpler var. Burada 1, 2, 3 nolu yerde dağlık alanlar var. Dağlık bölgeler içinde yer almayan 4 ve 5'tir. Çin'in doğu kıyılarını içine alan Pekin, Şangay, Hong Kong'un olduğu kısımlar, nüfusun da yoğun olduğu Gökırmak ve Sarıırmak'ın döküldüğü 5 ve Rusya'nın Sibirya topraklarındaki 4. 4 ve 5 dağlık bölgeler içinde yer almaz. Rusya'nın doğu kısımları dağlıktır. Evet, cevabımız E seçeneği. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.